Bizim Sinema programından herkese merhaba. Bu haftanın konuğu Ayak Takımı, Adar, Devri Adem gibi kısa filmlerin yönetmeni Ersin Sel. Ersin Sel ile keyifli sohbetimiz eşliğinde Bizim Sinema programı başlıyor. Bakalım Ersin Sel sinemaya dair neler konuşmuş.
Merhaba, ben Ersin Sel. İstanbul Üniversitesi Sinema Televizyon öğrencisiyim. Film çekiyorum ama gariptir. Okula aslında ilk geliş sebebim sinema ile ilgili değildi. Daha çok haber sunuculuğu düşünüyordum. Okulda biraz zaman ilerledikten sonra sinemaya daha fazla ilgi duydum ve dediğim gibi şu an kısa filmlerle kariyerime adım attım diyebilirim. Mezun olduğum lisede tercih yaparken aslında daha çok ekran önü düşünüyordum. Sunuculuğa ciddi heveslerim vardı ki ana haber bültenlerini falan kaçırmazdım. Bu işi ben neden yapmıyorum diye sordum kendime ki sınavda yaklaştıkça artık kafamda iyice yer edinmişti. Sınava girdim. Sonra iyi sonuç gelince İstanbul Üniversitesi'ni yazdım. Sunucu olarak dediğim gibi okula başlamayı, daha doğrusu okulda eğitim almayı düşünüyordum ama sinemayla tanıştım. Daha güzel oldu aslında. Proje deyince ben ister istemez sinemadan bahsedeceğim. Çünkü gerçekten benim için tutku. İlk başlarda ustam diye nitelendirdiğim İlkay Nişancı var. Onun çekimlerine katılmıştık. Hatta oldukça yorucu çekimlerdi. Bunun gibi birçok projede aslında yani yönetmenlik olarak bakarsak çok düşük görevlerde çalıştık. Yani rejide olsun, işte sanat ekibinde olsun, işte başka arkadaşların projelerinde olsun, işte o zaman bizden büyük abilerin çektiği kliplerde işte ne bileyim çanta taşımaktan tutun ufak tefek şeylerle başladık. Tabii hala yapıyoruz bunu, yapıyorum. Şimdi de dediğim gibi film falan çekiyorum. Şunu söyleyebilirim ekstradan. Birilerinin yanında başlamak ki bence usta çırak ilişkisi gibi çok faydalı oluyor bizim bölüm için. Dediğim gibi birkaç kişinin yanında çalışıp kendi filmlerimi çekmeye başladım. İşte 2013'tü sanırım ilk filmim Ayak Takımı'ydı. Bir hayat kadınının yaşamıyla ilgiliydi. Son filmim de Adar, yine küçük bir çocuğun hayatıyla ilgili. Bu süreç içerisinde de film çekerek ciddi yol kat ettiğimi düşünüyorum. Aslında birçok sıkıntı oluyor sinema öğrencisinin.
Nereden başlayacağımı düşünüyorum. Şimdi sette yaşanan aksiliklerden tutun da filminizin bir festivalde gösterilip gösterilmeyeceğine kadar aslında çok geniş konuşabiliriz bu konuyu. Kendi filmlerime bakacak olursam sanırım 10 filme yaklaştım. Ya benim setimden oyuncu bile kaçtı. Bunun okulda çok sohbetini yaptık, gırgırını yaptık. Setimden oyuncu kaçtı, işte çok iyi arkadaşlarımızla aramız bozuldu. Yani bu sadece benim arkadaşlarla aramın bozulması değil, ekipte yer alan insanların birbiriyle arası bozulması anlamında ki aslında çok ilginç bir şey. Bu yüzden iyi anlaşacağın insanla aynı zamanda yani iyi de iş yapman gerekiyor. Yoksa dostluğu ayrı bir yerde bırakman gerekiyor. Dediğim gibi yani sette yaşanan aksilikler var. İşte bende olduğu gibi oyuncunun kaçması vesaire. Ama ben daha çok şu konuda takıntılıyım. Öğrenci filmlerinin bütçelerinin az olması. Bu da festivallerde daha az gösterilir olmasına sebep oluyor. Çünkü yarıştığımız filmler daha yüksek bütçeli ve açıkçası bizden yaş olarak da daha büyük yönetmenler. Yani ben 93'lüyüm mesela. Adam 80'li kısa film çekiyor ve birçok festivalde gösteriliyor. Tabii bunu haksız rekabet olarak söylemiyorum. Özellikle yönetmenlikte yaş ilerledikçe insanın açısı daha düzgünleşiyor. Ya, o yüzden hep kendimize şunu da soruyoruz. Aslında yönetmen miyiz? Değiliz bir yerden bakacak olursak. Aslında ben işin radyo ve televizyon kısmıyla pek ilgilenmeyi düşünmüyorum ki üniversite ilk başladığımda dediğim gibi sunuculuk düşünüyordum. Hatta radyo programı da yaptım. Hatta birkaç radyoda program da yaptım. Ama ben sinemayla devam etmek istiyorum. İşin ticari kısmından ziyade hatta biraz daha festival boyutuyla ilgilenmek. Ticari olarak şöyle olabilir. İşte fotoğraf çekerim, klip çekerim. Kazandığım parayı sinemaya yatırırım ve festivallere gönderirim. Bu şekilde düşünüyorum sinema kariyerim açısından. Türkiye'de sinema, televizyon okullarının yeterince iyi eğitim verdiğini tabii ki düşünmüyorum. İşin içinde olan birisi olarak da ya da sadece kendime bakarak değil, bu bölümü okuyan arkadaşlara bakarak da bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü daha çok ödev mantığıyla yapılıyor projeler ki ben dediğim gibi sinemaya tutku gözüyle bakılmalı. Yani bir iş çok seviliyorsa yapılmalı ki sinema öyle, çünkü nereden bakarsanız bizim bir belli zamanımız yok. Yani bazen kendinize hiç vakit ayıramıyorsunuz. Böyle bir şey yapmak için de bunu çok sevmeniz lazım.
Eğer ödev mantığıyla yapıyorsanız, yani bir sonucunda not bekliyorsanız biraz daha sıkıntılı. Yani illa bir şeyler bekliyorsanız iyi bir iş yapılıp sonunda belki bir yerlerde gösterilmesini beklemek ya da ödül beklemek bana daha mantıklı geliyor. Yani öğrencilerin ödev mantığıyla bir şeyler çıkarması, bunu da okulların dayatması bu okulların en kötü özelliklerinden bir tanesi. Sinema televizyon öğrencisi çok okuması gerekiyor gerçekten. Çok izlemesi lazım ve yazması da gerekiyor. İşin senaryo kısmı gerçekten çok çok önemli ki bahsettim, Alfred Hitchcock bile işin senaryo kısmının çok önemli olduğunu söyler. Eğer bizim okula gelecek olan arkadaşlar varsa İlkay Nişancı gibi bir nimetin olduğunu bilmeleri gerekir. Ama sadece bu işi iyi bilen hocalar da yetmiyor ne yazık ki. Öğrencinin kendi içinde bir şeyler olmalı. İstanbul Üniversitesi'ni tercih eden arkadaşlarımız genel itibariyle belki şehrin büyüsüne kapılıyor. Ya da işte medya sektörü burada diye bunun büyüsüne kapılıyor. Ve pek bir şey yapmadan mezun oluyorlar. Yani okula başlar başlamaz işi pratiğe dökmek gerekiyor. Yani en basitinden bir fotoğraf çekmek, bunu tutkulu bir şekilde fotoğraf çekerek başlamak, sonra işte bunu videoya, filme dönüştürmek çok mantıklı. Yani bir film çekmek için bazen işte yönetmenler diyor ki bir kameranın olması yeterli. Gerçekten kayda girmek gerekiyor ki bu da artık çekebiliyorum özgüvenini veriyor. Ve bundan sonra sanırım senaryoya daha çok eğiliyorsunuz. Çünkü ben çekebiliyorum, artık nitelikli bir şeyler çekmeliyim. Sanırım kendi filmlerimi de izlerken bunu yakalamaya başladım. Yani bir şeyler çekebiliyorum ama bundan sonra senaryolarım daha iyi olmalı ki bir filmi senaryo gerçekten çok iyi bir yere taşıyor.
Ersin Sel'e sinemaya dair deneyimlerini bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada mutlaka izlenmesi gerekenler bölümümüz var. Bu haftanın önerisi Bergman'ın başyapıtı olan Persona.
Mutlaka izlenmesi gerekenler bölümünün bu haftaki tavsiyesi bir Bergman başyapıtı olan Persona. Dönemin en gözde tiyatro oyuncusu, güzeller güzeli Elisabeth Vogler, önemli bir piyes sırasında aniden susar. Şaşkına dönen insanlar ne olup bittiğini anlayabilmek için elinden geleni yapsa da Vogler konuşmamaya kararlıdır. Son çare olarak bir kliniğe yatırılan kadın burada da dilsizliğine devam eder.
Bedeninde tıbbi olarak hiçbir problem bulunmayan kadın doktorun tavsiyesiyle gözden uzak bir yazlığa gönderilir. Bu esnada yanında gönderilen kişi genç hemşire Alma'dır. Yazlıkta da Vogler'in ağzını bıçak açmaz. Vogler sustukça Alma konuşur. Alma saatlerce, günlerce kendi hikayesini anlatır. Sonunda meydana gelen şey ise psikoloji biliminin en ilginç vakalarından birini oluşturur. Bizim sinema ekibi olarak Persona filmini şiddetle tavsiye ediyoruz.
Bu haftada Bizim Sinema programının sonuna geldik. Bir sonraki programda yeni konuklar ve yepyeni filmlerle yeniden sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın.